Yeni transfer Frankowski. Ee, evet. Burada söylemiştik. Ee, evet. Morata transferinin bittiği günlerde Hı. bu ismi H T Spor'da açıklamıştık. Satır arasında da konuşmuştuk. Frankowski ismi e, çok net bir şekilde o zamanlardan anlaşmaya varıldı diye imzalar atıldı. Hı hı. Oyuncu bu akşam yirmi otuz civarında İstanbul'a gelecek. Ee, sağ kanat aslında e, kanat bek.
Evet.
Sağ kanat bek daha doğrusu. <clears throat> Solda da oynayabiliyor. Tam Okan Burukluk istediği zaman oyun içerisinde oyuncu değiştirmeden e, yerleri değiştirerek
Joker.
Evet.
yeni bir sistem yaratabiliyor. E, nasıl bir oyuncu? Nasıl değerlendirirsiniz?
Oyuncu oyuncu geçen sezon özelinde özellikle e, daha fazla yine sol kanat bek noktasında da e, görev alan bir oyuncu. Bu sezon yine hem sağ kanat bek hem de dörtlü savunma üzerinde sağ bek e, de e, o mevkide yine Lens forması giyerken izlemiştik e, Frankowski'yi. Yani şundan bahsedeyim. E, dediği gibi aslında Okan Hoca'nın elinde bir farklı birden fazla mevkide değerlendirebileceğim bir oyuncu e, profiline uyan bir isim.
Evet.
Yine Frankowski. Pozisyon bilgisi olsun. Yine e, oyuncunun saha içerisinde oyun aklı olsun. Oyun aklı çok yüksek bir oyuncu Frankowski. E, ve aslında sana iki ila üç sene aralığında da net bir performans katkısı verebilecek, bunu sağlayabilecek bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Ama işin biraz da maddi boyutunu konuşmak lazım. Yani hiçbir transferde aslında işin maddi boyutundan ayrı da değerlendiremez diyoruz ya Deniz. Bir bakıma oraya çıkıyor olay. Yani şu anda transfer şartları biraz da Lens'ın istediği şartlarda bitti. Yani Galatasaray biraz daha rakamı dört beş milyon eurolara çekmek istiyordu. Ama bir bakıma bir sene kiralık ve zorunlu satın alma opsiyonuyla sekiz milyon eurodan bahsediyoruz. Evet. Ve
Bu arada e, lafını böldüm, kusura bakma. Tabii biz haber toplantılarında konuşuyoruz. Ee, bizim sevgili muhabir arkadaşımız Çağatay Çelik şöyle bir bilgi de aktardı. sekiz milyon euro kendi de öğrendiği bilgiler var. Ee, sarı kırmızılı yönetim tarafı kapı açıklamasını bekleyin diye bir e, hmm.
hmm,
temkinli yaklaşmışlar. Onu da eklemek isterim.
şu anda o zaman he, he, varsayım olarak tabii konuşuyoruz.
Sadece ek yaptım sana.
Resmi e, şey gelmedi, açıklama gelmedi. K A P açıklamasından sonra görürüz. Galatasaray zaten K A P açıklamalarını yapıyor.
Ha, belki sekiz gelir, onu da bilmiyorum.
Evet evet ya belki de sekiz gelir ama Galatasaray zaten K A P açıklamalarını yapıyor.
<laughs> Onu da çok karışmıyorum.
Rakamları e, belirtiyor. Eğer sekiz milyon euro gelirse hani e, bir bakıma Lens'ın istediği şartlarda bitmiş oluyor ve sezon sonunda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. sekiz milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla Jakobs'u da alıyorsun. sekiz milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla Frankowski'yi de alıyorsun. Hani bu da aslında işin e, maddi boyutunda biraz tartışmaya açık bir konu.
Şimdi evet, yani sekiz milyon euro ciddi bir bonservis ama e, birazcık da oyuncunun, oyuncunun performansıyla ilgili ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Şimdi Lens taraftarı benim sosyal medyada gördüğüm kadarıyla bu transfere çok tepkili. Çünkü oyuncu gerçekten takımın çok kilit bir oyuncusuydu. Bunu net şekilde söyleyebiliriz.
Galatasaray ya da izleyenlerimiz de şunu söylüyor. Mesela Semih Özbeğen demiş ki Frankowski de şahane topçu, müthiş transfer oldu.
Evet, çok iyi transfer bence de.
Mesela Cuesta transferinde büyük bir tepki vardı.
Ve daha önemlisi Galatasaray açısından nokta atışı bir transfer. Çünkü o pozisyona sağ kanat beke Galatasaray'ın ihtiyacı vardı. Yani oraya farklı farklı oyuncularla zaman zaman dolduruluyordu.
İzleyenlere de soralım. Çok böldüm seni, kusura bakma.
Frankowski'yi mi soralım?
E, sorun değil.
E, Frankowski transferini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs>
E, bize lütfen yazın. Yaz, e, yorumlar gelmeye başladı. Semih Bey, Frankowski şahane topçu, müthiş transfer olmuş dedi. Mesela sizin görüşünüz nedir bu transferle ilgili? YouTube'da H T Spor'un canlı yayının hemen yan tarafında e, sohbet kısmına yorumunuzu lütfen bize gönderin. Diğer adreslerimiz de aşağıda H T Spor Satırası ve Deniz Biricik etiketleriyle de yollayabilirsiniz. Ee, gelen yorumları, evet gelen yorumları da bakalım.
Bir beyin fırtınası yapalım Frankowski ile alakalı.
Cuesta'da bayağı bir tepki gelmişti.
Evet.
Frankowski'de nasıl olacak? Hı hı. Çok böldüm bu arada, kusura bakma.
Ben estağfurullah, hiç önemli değil. Ee, ben bir Fransız meslektaşımla da konuşmuştum. Çünkü oyuncuyla ilgili daha detaylı bilgi almak istedim.
Hı hı.
Ee, Parisli gazeteci, Fransız gazeteci Jules Marie. Kendisi e, dostum olur. Bana Lens'ta Frankowski'nin gerçekten o sistem için çok kritik bir oyuncu olduğunu söyledi. Ve e, çok do- çok iyi bir performans gösterdiğini söyledi. Geçmişte Lyon gibi e, Fransa içerisinden başka kulüplerin de ilgisi olmuş. Ancak transfer gerçekleşmemiş. Ya ben bu açıdan Galatasaray açısından çok olumlu, olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. Nokta atışı az önce de söylediğim gibi o pozisyona ihtiyacı vardı. Zaten sosyal medyada da Lens taraftarlarının kulübe ve yönetime tepkisi var. Niye takım için bu kadar kritik ve oturmuş bir futbolcuyu satıyorsunuz sezon ortasında diye.
Evet. Evet.
Yani bunları görmek oyuncuyla ilgili izlenimi daha da e, olumluya çekti. Ben burada iyi işler yapacağını düşünüyorum Okan Hoca'nın sisteminde.
Ee, gelen yorumlar var. Onlardan bazılarını sizlerle okuyacağım ama şu bir bilgiye de bakmak istedim. Kaç? yirmi dokuz yaşında oyuncu.
Evet, yirmi dokuz.
Çünkü bir izleyenimiz şunu demiş. Yaşlı çok e, yaşlı çok bonservis verildi demiş Burak Kaan Bey. E, yirmi dokuz yaşında oyuncu. Bunun da e, bilgisini aktarmış olalım. E, Eren Bey demiş ki devre arasının en iyi transferi olur. E, gelen yorumlardan Mustafa Bey, sezon arası transferlerinde oyuncular ederinden pahalı oluyor ama en önemli etken transfer planlaması olmayan yönetim yüzünden bu rakamlar ödeniyor eleştirisinde bulunmuş. Ee, Gordon Bey her programda bizi takip ediyor. Gordon kullanıcı adlı izleyenimiz. Mariano profilinde bir sağ bek hayalimiz gerçekleşmedi yorumu da var.
Vallahi bir Mariano profilini de verebilir Frankowski.
Evet, o potansiyel var sanki.
Ee, yani o potansiyel var ve oyun aklı da yüksek bir oyuncu. Zaman zaman Galatasaray oyun kurulumunda zorlaş, zorlandığı zaman E, sağ bek üzerinden, Frankowski üzerinden oyun kurulumlarını görebiliriz biz Frankowski'nin oynadığı karşılaşmalarda. Yani e, bir Mariano kadar belki de bir oyun aklı göremeyiz ama yani onu onun için çabalayan bir oyuncu görebiliriz. Yani her şeyden var. Yani oyuncu atletizm özelliği de olan bir oyuncu.
Evet, hızlı.
Hızlı da bir oyuncu. E, pozisyon bilgisi de yüksek. Yani çoğu noktada pozisyon bilgisiyle e, savunma defektlerini de kapatabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz.
Bir de saha içinde biraz önce dediğim gibi yani sola da çekebiliyorsunuz. Sol
Tabii.
Evet.
kanat bek pozisyonunda da oynayabiliyor. Tabii ağırlıklı olarak sağda.
Sağ kanat da oynar bu arada dörtlü oynanırsa.
E bu sefer Barış Alper'i yerini değiştirme opsiyonunuz artıyor. Yeri gelecek sola atarsınız, yine oradaki e, eliniz güçlenecek. Çünkü Okan Buruk bunu çok seviyor.
Barış Alper de. Tabii tabii Barış Alper de hem sağ kanat beke koyabilirsin hem sol kanat beke koyabilirsin Barış Alper'i. Yani öyle de bir e, durumum var. Eğer Frankowski sağ kanat bekte başlarsa arkadaki sağ stoperi de Cuesta olacak. Cuesta ile beraber de aslında e, Okan Hoca bence şunu hedefliyor. Ben mümkün olduğunca e, ön tarafta yarı alanda oynayacağım. Cuesta'nın çok belli başlı özellikleri olmasa bile hızlı bir oyuncu.
Evet.
Yani e, hızına güvenen bir oyuncu. Nitekim o dünkü ilk o yirmi dokuz dakikalık diliminde de bir iki pozisyonda gördük.
Hı hı.
E, hızıyla beraber kademeye girdiğini. Yani Frankowski'nin o savunma defeklerini de, oluşabilecek savunma defeklerini de onun hızıyla, Cuesta'nın hızıyla kapatabilirim, süpürebilirim diye düşünüyor bence.
Hı hı. Olabilir. Ki nitekim Frankowski de zaten az önce söylediğimiz gibi kendisi çok hızlı bir futbolcu. Ben detaylı bir analiz okumuştum bugün sosyal medyada. Şimdi oyuncu çok hızlı olduğu için kanat bekte ileri geri çok rahat gidip gelebiliyor. Ki bence kanat bek için en önemli özellik budur. Çünkü hücuma gittikten sonra geriye dönmeyip adam takibi yapmazsa bir kanat bek bu savunma anlamında takıma çok büyük sıkıntılar yaşatabilir. Şimdi bunu yapıyor. Onun haricinde oyuncunun ortaları da çok isabetli. Çok e, ayağı düzgün iyi ortalar yapıyor. Ek olarak bir de pas istasyonu olarak da sağ kanatta e, takımın setlerinde görev alınca aslında tam olarak komplike bir oyuncu. Tam e, tam donanımlı bir oyuncu diyebiliriz ve Galatasaray'ın oyununda ben bu açıdan çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem hücum anlamında hem de defansif anlamda.
Peki şimdi Galatasaray'ın da bir geniş kadrosuna bakalım. E, yeni transferleriyle birlikte Galatasaray'da nasıl bir kadro yapılanması var? E, kalede Muslera ve Günay vardı. Sola Eren eklemesi yapıldı Jakobs'la birlikte. Abdülkerim Metehan genç bir oyuncu geldi Ankara Gücü'nden. Arda Ünyay on sekiz yaşında. E, Sanchez'in yanında Cuesta var şu anda. Ve son olarak da Polonyalı Frankowski transferi. Kaan ve Jelert'in yanına eklenen isimler. Orta sahaya da Sara, Kerem Demirbay, Torreira ve Berkan'la birlikte e, Lemina e, katkısı yapıldı. Sağda Yunus ve Yusuf var. Solda Barış, Ahmet Kutucu geldi. Ara transferin ilk e, transferiydi. Ve Şalayı, Mertens, Osimhen, Morata ve Icardi. E, Morata'yı tabii farklı farklı yerlerde de yine Ahmet'i de keza e, oynatıyor Okan Buruk.
Yani e, Bir kulübe zenginliği getirdiler bu transferle birlikte. Mesela Torreira'nın alternatifi yoktu takımda. Yani yoktu derken yerine oynayan oyuncu var ama Berkan bir Torreira efekti vermiyordu işte. Kerem Demirbay bir Torreira efekti vermiyordu.
Evet.
Lemina zaten geçmişten de o efekti. O boşluğu doldurabilir. Yani Torreira'ya yüz dersek Lemina'da seksen seksen beş. Yani çok büyük fark yok. Ama işte Berkan'la ya da Kerim Kerem'le oynadığı zaman yüz elli, yani yarı yarıya bir e, performans farkı geliyordu.
Hı hı.
İkinci etapta şey de düşünmüşler. E, bence yani Galatasaray önümüzdeki sezonu da düşünerek hareket ediyor. Şimdi Osimhen kiralık. Önümüzdeki sezon olur mu olmaz mı belli değil.
Belli değil.
E, işte Icardi'nin sakatlığı var. E, Morata gene bir buçuk yıllık. E, o da e, kiralık geldi ve Mertens gibi onun da yaşı var. E, Morata'nın, Mertens'in. Muslera'yı bırakacağım, ülkeme gideceğim. Takım satın aldım, onun başkanı olacağım diyor. Yani şey, e, Barış Alper'le Yunus e, Avrupa Ligi'ndeki performansına göre onları da çok bırakmazlar, alırlar yani. Yani bu iki oyuncu çok, tabii tabii yani e, çok parlı, çok formdalar, çok ışık verdiler, çok yük bindi üstlerine.
Evet. Ki bu sezon çok teklif geldi. İkisine de.
Mesela o da bir e, sıkıntı Sine. E, hiç değiştiremedi.
Biraz daha bir rotasyon yapabileceği bir kadro en azından geldi Okan Hoca'ya.
Tabii tabii hiç, hiç ne, ne, nereye baksan otuz maça yakın oynanmıştır ve hep bu on birle oynadılar.
Evet.
Yani o değiştirme şansları da olmadı. Mesela e, yar, yarınki maç çok ciddi bir test olacak Galatasaray için. Değil mi?
Bunu da konuşalım.
Muslera cezalı yok. Davinson cezalı.
Yok.
Torreira cezalı, Osimhen cezalı.
Evet.
Yani baktığın zaman omurgaya üç tane en önemli oyuncusu olmayacak Galatasaray'ın A Z maçında. Yani bu yeni gelen transferler için, Cuesta için, Lemina için, Morata için e, ciddi bir şekilde e, Galatasaray'ı bizim bildiğimiz performansla tutabilecekler mi ya da daha üstüne taşıyabilecekler mi?
Yani
Onu görme şansı da olacak.
Yunus'la Jakobs da yok. Ee, Osimhen, Torreira, Sanchez yok. Bayağı eksiği var Galatasaray'ın yarın.
Onlar Eren'i bildirdiler mi? Avrupa listesinde yok galiba, değil mi?
Yok. Yok. Eren oynayamıyor. Statü gereği. Listede yok.
E kim oynayacak sol bek? Barış mı oynayacak yine?
Ee, Berkan,
Salah ya da Barış oynayacak. Yok, Jelert'i oynatabilir.
evet.
Geçen sefer de Jelert'i oynadı.
Jelert'i, evet. Jelert'i oynatabilir.
Hmm.
Ee, Abdülkerim,
Abdülkerim sol stoper, tamam. Sanchez sağ stoper. O yalnız şey de Okan Hoca da üçlüyü, üçlüyü, beşliği, evet.
Sanchez de yok. Sanchez yok. Cezalı.
Cuesta oynayacak işte. Abdülkerim.
E, Cuesta, evet.
Yani Kaan'ı merkeze alıp biliyorsun o da Üçlü denemelerine başladı Okan Hoca da. Çünkü neden? Morata'yı aldı. Osimhen var. Yani iki santraforunu oynatmak istiyor. En azından Türkiye'de oynatmak istiyor. Ee, o da onun hazırlıklarını yapıyor. Bakalım ne olacak. Ama çok yani omurgada çok önemli.
Ya herhalde dörtlü oynar diye düşünüyorum Okan Hoca.
Mantıklısı o. Ben de katılıyorum sana.
Değil mi? Yani Jelert ve Kaan'la ve işte bazen tabii o dörtlü üçlüye döner maç içinde ama.
Evet. Yani bu, bu şey maç mesela herkes iki santrafor oynadığı için üçlünün e, ofansif bir sistem olduğunu düşünüyor ama üçlü ciddi bir defansif sistemdir esasında.
Hı hı.
Yani üç tane stoper, iki tane bek, beş, bir de altı numaram vardır. Altı.
Evet.
Kalecinin de yedi. Yani yedi kişilik bir önce savunma diyen oyuncu grubum vardır yani.
Bir tarafta bizi mutlu eden bir futbol, bizi galiba Avrupa'da artık takımlarımız toparlanıyor dedirten bir futbol. Fenerbahçe Anderlecht karşısında e, maçı neredeyse yüzde yetmiş beş yüzde seksen oranında domine etti. Ve bu tarafta Galatasaray'dan da beklentimiz çok yüksekti. Ama öyle olmadı Vedat İnce.
Evet. Yani kötü başladı, kötü devam etti ve kötü bitirdi. Yani bugün e, oyunun içerisinde hani güzel bir an var mı desek sadece e, Şalay'ın attığı bir gol var. Onun dışında da takım anlamında çok fazla bir varlık gösteremeyen Galatasaray vardı. E, bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de eksiklerin olması. Ama şimdi baktığında Fenerbahçe'nin de eksikleri var. E, Galatasaray'ın da işte eksikleri var. Her iki takım da
Bilmiyorum, Ata, Atabaks'ın muhakkak rakiplerinin de vardır eksikleri.
İllaki vardır ama bugün Galatasaray adına söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Defansif anlamda bu kadar hataların olduğu, yani şimdi defansif anlamda derken bir takımı sadece defans oyuncuları defans yapmaz. Yani takım anlamında defans yapmanız gerekirken e, topun arkasına iyi geçemeyen bir Galatasaray vardı. Onun için e, bu akşam kötü bir netice alındı. Yani e, bunu bırak, bir de içeride oynayacağın maça da yansıyacak bu. Yani dört birlik skor e, geri döndürmesi e, bu takıma karşı, A Z Alkmaar'a karşı genç, koşan, topun arkasını iyi geçen, iyi defans yapan, ne bileyim e, hücumu kontralarla çıkan bir rakibe karşı içeride e, dört tane gol atman biraz zor olacak gibi geliyor bana. Onun için e, bu akşam neresinden bakarsan e, Galatasaray'da hiç iyi olmayan bir oyuncu grubu vardı. Ve e, neticede böyle bir skor oldu. Bir de e, Kaan'ın kırmızı kart görmesi zaten iyi olmayan bir defanstan bir kişinin daha eksilmesi. Netice e, bu oldu ve içerideki maça da çok fazla bir şey bırakmadı Galatasaray.
Gürcan Bilgiç, Kaan'ın kırmızı kartı sürpriz oldu mu peki?
Yani bu tecrübede bir oyuncunun görmemesi lazımdı.
Bir de işin ben şey tarafından yorumunu merak ediyorum senin. Ee, sağ beke alındı Kaan devre arasında ve alındığında sarı kartı vardı. Ve A Z Alkmaar'da bütün hücumlarını kanatlardan çok hızlı oyuncularla yaptı. Hani o yüzden Sparta Prag maçında da mesela geçen sene bir örnekti aslında ama yine aynı şekilde bir kırmızı kart gördü Kaan'ı.
Abi o Ata o, seç, se, o seçimleri konuşuruz. Aslında e, senin dediğin gibi e, işte Mourinho çıktı dedi ki Osayi'nin sarı kartı vardı, değiştirdim dedi. Değil mi? İkinci yarı başlarken. Aynı e, fikri ya da aynı şeyi e, senin dediğin datalarla, bilgilerle Okan Hoca da e, yapabilirdi. Belki de düşündü. Ama Vedat Hocam'ın dediği gibi elindeki imkanlar, eksikler e, nedeniyle o riski göze almış da olabilir. E, ve aldığı riskte tutmadı işler. Bu işin e, başka bir yönü. E, bilmiyorum Vedat e, üç kere sistem değiştirdi Galatasaray ya.
üç dört yani yani e, üçlü üçlü başladı, dörde döndü.
Yani maça başladı.
Tekrar işte e, dört, dördün içinde stoper bek değişikliği yaptı.
Dördün içinde stoper bek değişikliği yaptı. Orta saha değiştirdi.
Çok ama şimdi e, tamam bunları yaparsınız da şöyle bir şey var. E, Berkan'ın e, defansif anlamda bu takıma verebileceği, evet orta sahada basan, koşan, mücadele eden bir oyuncu ama defansif anlamda bu kadar hataların, e, daha önceki maçlarda da görülen hataların e, üstüne bu oyuncuyu tekrar orada düşünmek, yani işte oyuncu yokluğundan düşünüyor bunu. Yani başka bir şeyden düşünmüyor.
As- aslında şeye baktığımız zaman e, mesela maç öncesi hatırlıyor musun?
Yani
Oturduk beraber e, konuşurken üç tane çok önemli oyuncusu yok Galatasaray'ın. Davinson yok, Torreira yok, Osimhen yok. Yani omurgadaki üç oyuncu yok. E, yeni transferler var, yeni, yeni yaz, yazılanlar var. Bu üç oyuncunun yokluğunda o yeni gelenlerin e, takıma nasıl katkı sağlayacağı, ne değişiklik yapacağı da e, bu maçın e, verilerinden bir tanesi olacaktı. Bizim, bizim elimizde e, bir bilgi olacaktı en azından bundan sonra oynanacak ma- maçlar için. Ama yani e, ben Vedat Hocam'dan bir empati yapmasını istiyorum esasında. Birinci dakika üçte oynuyorsun. İşte e, maçın yirmi yirmi beşincisi geliyor, dörtlüye dönüyorsun. Dörtlüye dönerken Cuesta'yı sağ bek yapıyorsun, ötekini sol bek yapıyorsun. Devre bitiyor iki bir.
ikinci yarıda yine dörde çıkıyorsun.
İkinci devreye daha farklı bir sistemle daha gene oyuncuların yerleri e, değişerek başlıyorsun. Üstelik bunu bildiğim bir takıma karşı yapıyorsun. Grupta oynamadılar mı?
Evet.
Oynadılar lig aşamasında.
Değil mi?
Tabii.
bir bir. bir bir biten bir maç.
Fenerbahçe'de oynadı, Galatasaray'da oynadı.
Değil mi? Bir bir bitti.
Evet.
bir bir bitti.
Yani bilmediğim bir takım da değil. Oynadı, oynadığın takım. Yani o sahada da değil mi?
Ve yine o sahada oynadım bir de yani.
Yani daha, daha önce çıktığın. Yani e, E, bu muhakkak Okan Hoca e, maçtan sonra makul açıklamalar yapacaktır ama e, ben ben bir maçın bu, özür dilerim Vedat, bu kadar kötü yönetildiğini görmedim.
Şimdi şöyle şöyle söyleyeyim abi sana ben. Hoca tarafından mı?
Hoca tarafından.
Şimdi şöyle bir şey, daha önceden e, saha içerisinde oyuncu değiştirmeden yapmış olduğu değişikliklerde oyunculardan verim alan bir hoca vardı. Şimdi e, bu zaman içerisinde e, oyuncular arasındaki e, değişikliği yapan Okan Hoca bu verimi alabileceğini düşündüğü için bu. Ama şimdi e, aynı oyuncular yok. Şimdi bir Cuesta yeni bir oyuncu. Şalay işte bu şeyde formatta e, Avrupa Ligi'nde e, yeni başladı. Bir de Morata. Morata'nın yani üçüncü bölgede baskı yapabilmesi e, yani çok fazla bir gücü yok Morata'nın. Hani o üçüncü bölgede bir Osimhen gibi aldır aldır baskı yapsın, o tempoya sahip bir oyuncu değil.
O tempoya sahip değil.
E, Barış Alper de bu akşam mesela hani bunların içinde e, en fazla bu değişikliklere e, cevap veren Barış Alper'in de e, bu akşam hiçbir varlık gösteremediğini gördük. Yani e, şimdi hocanın burada yapabileceği fazla bir şey yok bana göre. Okan Hoca'nın. Yani sen oyunculardan bunu daha önceden almışsın ama bu akşam oyuncular sana bunu verememiş. Yani şimdi
Vedat Hocam şunu merak ediyorum. Yani Galatasaray'ın başına ilk kez gelen bir şey değil. Galatasaray ilk kez A Z Alkmaar'la da oynamıyor Gürcan Bilgiç'in dediği gibi. Burada benim biraz kafamdaki soru işareti şu, bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum.
eyvallah.
Galatasaray on kişi kaldıktan sonra sanki ben eğlendim moduna girdi. Ve ben hani burada dükkanı kapatalım moduna girdi. Bu e, maçın şu an dört bir bitmesi, bunu yukarıda da konuştuk, çok büyük bir şanstı Galatasaray için. Yani yediye sekize gidebilecek e, pozisyonları vardı A Z Alkmaar'ın.
Evet.
Peki Galatasaray gibi yüksek bütçeli, her ne kadar eksikleri olsa da şu kadrosu dahi rakibinin çok çok üstünde olan bir takımın en azından on kişi oynamayı bilip maçın da maçta en azından bir iki birlik skoru koruyup e, deplasmanda böyle oldu, iç sahada ben bu turu geçerim demesi gerekmez mi? Yani dört bir oldu ama yedi sekize de gidip bambaşka bir şey izleyebilirdik bugün.
Evet. Zaten işte zaten en büyük sıkıntı orada başlıyor. Yani sen e, iki bir iken on kişi kaldığında e, defansif anlamda yukarıda size anlattığım bir şey vardı. Defanstaki bu dalgalanmalarda e, bir pozisyon vardı. E, sağdan orta keseceğinde e, santrafor kendini dışarıya attığında üç oyuncu onunla beraber devam etti. Eğer ki bu topu isabetli içeriye e, paralel bir e, bir şekilde gönderebilseydi rakip, E, arka tarafta bomboştu. Üç oyuncu tek oyuncuyla hareket etti. Ya bu dalgalanmalardaki oyuncuların en azından yanındaki oyuncuyu görüyorsun. Bu oyuncu ona baskıya çıktığında diğer oyuncu başka bir oyuncuyu alsa problem yok. Biz takım halinde defans yapmayı çok fazla bilmiyoruz biz. Yani bu işi en iyi yapan kim? Ülke. İtalyanlar değil mi abi? Yani İtalyanlara İtalyanların şeyi vardır. Bir tane gol attığında bu adamları gol atabilmek için bu defansı geçmen lazım. Yani defansı gayet e, yani mükemmel yapan bir yapıları var.
Temsilcimiz Galatasaray deplasmandan mağlubiyetle döndü. Tabii bu maçı e, enine sonuna detaylıca değerlendireceğiz. Ama önce H T Spor muhabiri e, Çağatay Çelik'e bir bağlanalım. E, Çağatay bizleri bekliyor. Çağatay hoş geldin. E, Galatasaray için tabii istenmeyen bir sonuç. Ülke futbolu için istenmeyen bir sonuç. Farklı bir mağlubiyet var. E, bunun yankıları Galatasaray'da nasıl oldu ve e, son durum nedir? Sözü sana bırakayım.
Teşekkürler Deniz Biricik, iyi yayınlar. Ee, Galatasaray UEFA Avrupa Ligi playoff turu ilk maçında A Z'ye e, dört bir deplasmanda mağlup oldu ve e, Sarı Kırmızılılar aslında hiç beklemediği bir yenilgiyle sonuçla karşılaştı. Aslında biz önceki gün çarşamba günü nokta transfer programında beraberliğin e, Galatasaray için nispeten kabul edilebilir bir sonuç olabileceğini düş- e, söylemiştik. Ancak e, çünkü çok eksik bir kadroyla gitmişti Galatasaray. Ancak dün A Z karşısında oynanan futbol taraftarların yoğun tepkisini çekti. E, mücadele on bir on bir iken de e, kötü oynayan bir Galatasaray gördük. Geriden oyun kuramayan, e, rakip ba- rakip baskısını doğru yapamayan, sahaya doğru yerleşemeyen, e, rakip kale ceza sahasına girmekte zorlanan bir Galatasaray gördük ve bu Okan Buruk'un e, alıştırdığı oyunun çok e, dışında bir profildi. Okan Hoca mücadele öncesinde aslında ilk on birlerin e, sızmasına tepki gösterdi. Florya'da bir köstebek olabileceğini işaret etti. Ancak e, diğer yandan e, bazı spor yazarlarının da ortak görüşü Galatasaray'ın kamplarının e, aslında deplasmana gittiği otellerin biraz tırnak içinde söylüyorum yol geçen hanı olduğuna yönelik tepkileri vardı. Onların da Okan Buruk ve e, Galatasaray yönetimine yönelik bir tepkileri var bu noktada. E, maçlardan Torreira'nın doğum günü kutlaması vardı maçtan iki üç gün önce. E, bunlar da e, bu tip dört birlik skorlarda konuşulan şeyler, gündeme gelen şeyler. E, dün aslında Galatasaray e, Hollanda'da deplasmanlarda oynadığı altı maçın hiçbirini kazanamamıştı. Ancak e, bu kadar silik bir futbolda Okan Buruk döneminde hiç görmemişti Sarı Kırmızılılar. Biz de e, bir iki haber yaptık aslında. Kaan Ayhan'ın kırmızı kartı bir sene öncesiyle yine e, aynı skorla bitmişti. Sparta Prag'la yirmi beş Şubat olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. yirmi beş Şubat'ta yine deplasmanda yine UEFA Avrupa Ligi playoff turu e, ikinci maçıydı. E, Kaan Ayhan yetmişinci dakikada sarı kart görmüştü. İkinci sarı kartla oyundan atılmıştı ve e, mücadele Sonrasında dört bire gelmişti ve Galatasaray Avrupa'ya veda etmişti. Dün de Kaan Ayhan yine e, ikinci sarı karttan oyun dışında kaldı ellinci dakikada ve devamında skor iki birden dört bire geldi. Yine sağ bekte ceza sahasının köşesinde olan bir pozisyondu. E, ancak şu, şurada şöyle bir nokta var. Galatasaray grup maçında da A Z ile deplasmanda karşılaşmıştı. O, e, rakip takımın genç bir ekip olduğunu, Avrupa'nın Avrupa Ligi'nin yaş ortalaması en düşük ekibi olduğunu artık e, Galatasaray teknik heyetinin de bilmesi gerekiyordu. Taraftarların yoğun eleştirisi de aslında bu yüzden. E, Avrupa'da genç takımlara karşı, kendisinden yaş ortalaması daha düşük takımlara karşı çok zorlanıyor Galatasaray. on kişi kalsa da on bire on bir oynasa da biz de bunu haberleştirdik. E, Galatasaray bu sezon UEFA Avrupa Ligi'nde ve UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turunda on bir maça çıktı. on bir maçın sadece birinde rakiplerinden daha düşük yaş ortalamasıyla bir sahaya çıkabildi Sarı Kırmızılar ve e, rakibinden daha fazla koşu mesafesinde kat ettiği mesafe olan tek maçta P A O K karşılaşması yirmi sekiz yaş ortalamalı bir ilk on bir ile sahaya çıkmıştı Galatasaray. Galatasaray Yunanistan temsilcisi P A O K ise yirmi sekiz nokta üç yaş ortalamalı bir ilk on bir ile sahaya çıkmıştı. Rakibinden daha fazla koştuğu tek maçta bu. E, A Z de dün aslında e, oyunu her anlamında force etti diyebiliriz. Galatasaray e, gece saatlerinde yurda döndü. Aslında sabaha karşı yurda döndü ve bugün izinli geçiriyor. E, Pazartesi günü Rize ile deplasmanda karşılaşacak Galatasaray ve bu e, yarından itibaren bu maçın hazırlıklarına başlayacak. E, artık e, Davinson Sanchez, Torreira, e, Osimhen ilk on bire dönebilecek. Burada Galatasaray'ı az kadroyla izleyebileceğiz bir anlamda. Çünkü A Z karşısında üç futbolcu da oynayamamıştı. Yine Yunus Akgün ile İsmail Jakobs sakatlıkları nedeniyle gitmemişti. Ee, Okan Hoca'nın da bu noktada eli dardı. E, Rize maçıyla birlikte e, bir silkelenmeyi hedefliyor Galatasaray. Bu anlamda da bir sürpriz gelebilir. Florya Metin Oktay tesislerinde çalışmalarını sürdürüyor Galatasaray hala, ancak hafta sonunda e, yaptığımız görüşmeler doğrultusunda şunu söyleyebiliriz. Galatasaray hafta sonunda bir antrenmanı yeni tesislerinde, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yapmayı planlıyor. Çünkü e, orada A takımı kullanacağı iki adet saha e, uzun süredir tamamlanmıştı. Ancak futbolcuların konaklayacağı ana binanın içinde bazı değişiklikler öngörülüyordu. Hatta geçen hafta da e, Okan Buruk'un ve Galatasaraylı yöneticilerin Kemerburgaz'a bir ziyareti gerçekleşmişti. Okan Hoca'nın son istekleri de e, yapıldığını, yerine getirildiğini, son değişikliklerinin de yerine getirildiğini öğrendik. Buradan şunu söyleyebiliriz. Okan Hoca'nın istediği tarihte Galatasaray yeni tesislerine geçecek. Bunun için aslında öngörülen süre e, Mart ayındaki milli maç arası. Galatasaray'ın bir bay, e, bay haftası da olacak orada. Bu haftayı da e, komple Florya'dan çıkarak Kemerburgaz tesislerine geçmeyi planlıyor Galatasaray. Ancak alınan e, kararlarda değişiklikler olabilir. Bu takvim daha erkene de çekilebilir. Ve derbi öncesinde de ben Galatasaray'ın e, Fenerbahçe derbisiyle e, öncesinde de Kemerburgaz'da çalışabileceğini düşünüyorum Deniz Biricik.
Çağatay teşekkürler. Galatasaray'a dair notlarını bizlerle paylaştı.